Arabanın eski direksiyonunu da getirmişler bize. Özellikle kontrol edilmesini istiyor. Her zaman diyoruz airbag kontrolü önemli. Şimdi geçen hafta başımıza bir olay geldi. Çok kısa geçiyorum. Bir parça boya vardı 2016 F30. Aracın direksiyon airbag'i M'e çevrilmiş diye satılmış. Airbag'lerde bir şey yok. O şekilde de raporu var. Onun videosu yakında gelecek. Burada da yine aracın direksiyonu M'e çevrilmiş. M direksiyon simidiyle göbek takılmış. Herhangi bir problem yok. Ama diğer aracın torpido, işte yolcu airbag'i, ön göğüs çıkma değişmişti. Buradan alıcının satıcının bilgisi yoktu. Ortalık karıştı. Burada abimiz ne yapmış? İşi garantiye almış. Şimdi buraya çeker misin? Bakın. Burada arabanın eski direksiyonunu da getirmişler bize. Özellikle kontrol edilmesini istiyor. Biz de bunu kontrol ettik arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Evet. Bu direksiyon simidiyle airbag kesinlikle bu aracın gününe kadar tutuyor. Herhangi bir problem yok. Abimiz burada işi garantiye almış. Acaba bu direksiyon simidi niye değişmiş? Çünkü çok basit, araç kaza yapıyor. Çok kolay bir şekilde airbag açıyor. Hazır açmışken M'e çevrildi ayağıyla adam simidi alıyor. Çin malı göbek alıyor. Aynı masrafın daha altında değişik bir görüntü veriyor. Bu şekilde piyasaya çok araç sürülüyor arkadaşlar.